İnanılmaz rüzgarlı bir Antalya gününden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Servet Şengün. Bugün Yuki Hammer motorumuzu lastiklerini değiştirmeye götürüyoruz. Arkadaşlar bu motorda alırken değiştirmeniz gereken iki şey var. Çok önemli. Birisi aynalar. Aynalar gerçekten çok hem şekilsiz hem de işlevsiz. Bu motorun aynalarını değiştirmiştik. <clears throat> Birisi çaldı ya aynaları. Allah hırsızın bile hayırlısını nasip etsin. Adam aynayı sökmüş götürmüş. Bin liralık ayna. İkincisi de lastikler. Lastikler gerçekten güven vermiyor. Şu an zaten çok rüzgarlı bir hava. Savruluyorsunuz, o zaten bir dezavantaj. Bir de yerler ıslak olduğu zaman eskaza dikkatsiz de olursanız eğer kötü sonuçlar doğurabilir. O yüzden bunun önüne geçebilmek için Michelin City Grip iki. Bu lastiğin fiyatı iki bin yedi yüz elli lira, işçilik dahil tanesinin fiyatı. Şimdi eski sanayiye doğru gidiyoruz. Bugün de hava inanılmaz rüzgarlı. Az önce kendi motorum Superlight yüz yirmi beşe bindim. Ee, o motor da ağır bir motor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani e, hatırladığım kadarıyla yüz elli kilo falan var o motor. Ben kendim de yüz kiloyum. iki yüz elli kiloyuz yani motorla beraber. Ve bir rüzgar estiği zaman gerçekten sağa sola savruluyoruz. O yüzden çok da hızlı gitmek istemiyorum. Özellikle bu motor çok hafif bir motor. Çok hafif olduğu için savrulma ihtimali daha da yüksek rüzgarda. Oo, bak gördün mü? Mesela üst geçitteyiz. Sağa doğru rüzgar beni ittiriyor. Bunda sola giresi geldi. Yani niye böyle oldu anlamadım ya. Kendimizi çok riskli konuma getirttirdik. Evet, şuradan şöyle hatırladığım kadarıyla gidiyorum şu anda navigasyona bakmadan. Burası değil, birinci, ikinci sol olması lazım. Hemen isminden hatırlarım zaten. Bakalım. Karayol. Evet, doğru. Açık bir yermiş ha. Açıktaymış yani. Selamünaleyküm abi. Ee, lastik değiştirecektim de Michelin City Grip iki. Aradım, var dediler. Tamam. Sıra var mı?
Hallederiz ya.
Tamam.
Bugün soğuk olunca biraz şey de. Hallederiz abi.
Tamam abi. Abi şu kaskı maskı nereye koyayım?
He? Sen kaskı görünme, hadi yukarı be abi.
Heh. Tamam.
Tamam. Tamam. Bir ben şey yapayım, size yardımcı olayım ben. Cemil, iki tane yüz yirmi yedi on iki getirir misin? Yeni geldi bak orada var. Dinliyorum sizi ben.
Olsun olsun yine evimiz biliyor.
Lastiğimiz bu.
Evde almam mı lan? Getir, ben yiyorum ben. Getir sen hani önemli değil. Ben alırım. Anladın mı Emre? Cuguli telefonu ben kapatıyorum şu anda Cuguli. Cuguli ben şu an telefonu kapatıyorum. İşim var benim abim. O işleri biz açtık ay abim. Onları biz açalım çok oldu biliyor musun onları? Hadi. Sen bak bir oldu mu getir bana, tamam mı? Bunun havası yirmi sekiz olacak abi. Tamam mı canım?
yirmi sekiz tamam.
Evet canım. Arkayı da otuz iki yapalım.
yirmi sekiz otuz iki tamam.
Ha, sizin isminiz neydi?
Servet abi benim ismim.
Bir de lastikler çok yeni Servet abim. elli kilometre yavaş gidecek, tamam mı?
Tamam, tamam abi.
Şeyi var, rodajı var.
elli kilometre alışma şeyi var herhalde.
Aha. Bakın şuradan rear, rear takarken öyle takacaksın diyor.
Anladım.
Front'u böyle takacaksın diyor.
Anladım, anladım, anladım.
Bazen insanlar Uğur abi ters takmışsın diye geliyorlar. Ya da ustalar söylüyor ters olmuş değil mi, öyle bir şey. Yani suya girdiğinde dışa atacak.
Anladım.
Anladın mı Servetçiğim?
Lastik zaten e, yönünü belli etmiş.
Evet bak şu gibi.
Abi hazır egzoz çıkmışken bir çalıştırsam sesini dinlesem olur mu?
Heh.
<laughs> Çok merak ettim.
Servet. Şimdi boru tamam. Uğra ya tamam.
Ha?
Dinlemek istiyorsan dinle artık sen.
Tamam dur bir çalıştır.
Servet artık biz müşteriye bir şey diyemiyoruz artık Servet.
<laughs> Her gelen böyle diyor mu?
<laughs> Yo.
<laughs> Merak değil mi?
I am under the water. Please help me.
Komik oluyormuş. Oğlum bunu nasıl götüreceğiz lan? Şöyle böyle de çok zor. Böyle kucağımıza alsak böyle iyi. Kucağımızda lastikle gidiyoruz. Valla Uğur abi çok samimi adamdı. Beğendim gerçekten. Esnaflık başka bir mevzu. Evet, nereden gideceğim lan ben? Düşünüyorum bir dakika. Şuradan gidelim. Ama bu lastik olayına da bir bir şey düşünselermiş güzel olurmuş. Bir poşet moşet sarıp sırtımıza falan verseydi. Gerçi scooterlılar için çok önemli değil. Kucağına koyar devam eder de. Bizim gibi klasik motorcular için biraz sıkıntı olabilir. Bir de bu motor çok dar. Koluma da asamadım çünkü dizime değiyor yani lastik koluma astığım zaman. Şimdi şöyle bir şey yapsak.
Bak şöyle sıkıştırdım. Çok iyi oldu. Tamam. Oo, harika oldu lan. Vallahi bacağımın arasını sıkıştırıverdim ha. Şimdi şuradan U çekeceğiz. Evet, bu arada şu an için lastik gerçekten yumuşak olduğu için mi artık neyden dolayı bilmiyorum. Çok güzel tutunuyor arkadaşlar. Yani yerle bir gibi hissediyorum. Az önceki motorun şu lastikleriyle uçurum bir fark var. Ben bu kadar fark olacağını düşünmüyordum. Şu şeyi bile sağ sol yaparken tuttuğunu hissediyorum. Hiç gitmeden bile şeklinden şemalinden belli zaten. Adamlar bayağı uğraşmış yani bu lastik için. E, fiyatı biraz pahalı açıkçası. Yani iki lastik için beş bin beş yüz, bilmiyorum, pahalı ama güvenlik için verilebilecek bir tutar. Bu arada lastik yazlık diye geçiyormuş. İtalya'nın kışına dedi çok rahat adapte oluyor dedi yani. Bunu dedi öneriyoruz, kullanıyorlar dedi. Dört mevsim gibi dedi yani, öyle söyleyeyim. Bu motorun zaten bir Anlas e, uyumlu buna. Anlas yüz yirmi yetmiş on iki diye bir tane ekrana koyarım şimdi, onun fiyatı biraz daha uygun. Bir de bu Michelin var, kullanılabilir. İki marka var zaten işte, Anlas'la Michelin. Biz Michelin'i tercih ettik. Hani size şey dedim ya yolda, yani rüzgar estiği zaman savruluyorum, biraz daha böyle güvensiz hissettiriyor dedim. Şu an mesela o nispeten o hissiyat biraz daha gitti. Şu an mesela rüzgar estiği zaman o kadar savrulmuyor gibi hissediyorum. Yine esiyor rüzgar. Az da olsa bazı yerlerde mesela çok esiyordu. Ee, iyi ya. Bence güzel. Güzel olduğunu düşünüyorum. Oo, bunlar ne lan? Oo, bunlar ne lan? Bak büyük ihtimalle Angut'un biri açık kasada bunlardan taşımış. Ne alçıpan gibi bir şey bunlar galiba. Her yere dağılmış. Hani hızlı gidiyor olsak İnşallah onları temizlerler ya. Hızlı gidiyor olsak çok kötü olur çünkü onlar yani. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben şimdi bu lastikleri temizleyeceğim, paklayacağım, ilana koyacağım. Siz de kanalıma abone olabilirsiniz bu esnada. <laughs> Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.